Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel böyle e, harika bir salata yapacağız. Çok severek yaptığım, tükettiğimiz bir salata. E, kuzu kulağı arkadaşlar, yumurtalı kuzu kulağı salatası yapacağım. E, kendim topladım arkadaşlar, kendi ellerimle topladım. E, burada arkadaşlar bir tane e, küçük kırmızı turpum var. Şöyle burada da arkadaşlar üç tane veya dört tane yumurta haşlanması olması gerekiyor. Doğradım. Hazır olsun diye arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştıracağız bunları. Şöyle e, göstereyim önce arkadaşlar, karıştırmadan önce. Kuzu kulağı bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Şöyle oluyor arkadaşlar yaprağı. O kadar güzel ki çok tazeler. Kendi ellerim topladım. Mis gibi de bir tadı var arkadaşlar. Bazıları böyle oluyor, bazıları böyle oluyor. Pembeli olanlar da var böyle. Ee, çok güzel arkadaşlar. Biz böyle e, kendimiz topluyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Ee, biz ormana koşmaya gidiyoruz, yürümeye gidiyoruz. Dağlık bölgeler. O kadar lezzetli, organik kendimiz topladığımız için tadı da daha başka oluyor tabii. Eşim sağ olsun tanır. Ee, onun sayesinde ben de tanımış oluyorum arkadaşlar. Çok kolay, çok sağlıklı bir e, salata yaptık. Çok beğeniyoruz biz yaparak, yaparken de, yerken de sizinle paylaşmak istedim. Ee, burada arkadaşlar eğer hani manavdan veya pazardan almak isterseniz bir e, bağ diyeyim, kuzu kulağı yaprağımız var. Hani fazladır, az değildir. Çünkü hani aldığınız bağın kalınlığına, inceliğine bağlı. Şöyle koyalım. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar kuzu kulağı tarifim var. Ee, onlardan da değişik tariflerden de yaptım kuzu kulağı. Şimdi kırmızı turpumuzu ekleyelim. Çok salata çeşidim çok fazla. Hani istediğiniz tarifi e, bakıp yapabilirsiniz. Hepsi de çok lezzetli oluyor. Şöyle yumurtamızı da koyalım. Şimdi kırmızı soğanımızı koyalım. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Soğanımızı karıştıralım. Tuzunu koyalım. İsteğinize göre arkadaşlar tadını tuzlu veya tuzsuz nasıl isterseniz. Ee, birazcık sirke koyalım. Şöyle bir yemek kaşığı oldu. Ben elma sirkesi kullanıyorum ama hani istediğin evde ne varsa onu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle yağımızdan koyalım. Yarım çay bardağı oldu.
Şöyle güzelce karıştıralım. Dediğim gibi kanalımda çok salata çeşidine yer veriyorum arkadaşlar. Ee, bakıp istediğinizi yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Hepsi de. Ben e, kuzu kulaklarını çok küçük doğramak istemedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben yeşili çok fazla e, bıçak değdirmek istemiyorum. Ama e, biraz biraz kesiyorum. Şöyle harika oluyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bakıp çok tarifimiz var. Salata olsun, başka tariflerimiz de. Hepsinden de emin olarak yapıyorum. Sizlere veriyorum arkadaşlar tarifini. Şimdi kabımıza koyalım. Şöyle. Arkadaşlar e, Facebook'ta da e, varız. Ayşenin Marifetli Elleriii Facebook'ta da çok güzel paylaşımlarımızı yapıyoruz. Oradan da bakıp beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yapabilirsiniz. Orada beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Şöyle. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor gerçekten. Çok böyle keyifle okuyorum. Ee, bazı arkadaşlarımız artık böyle gerçekten hiç hani görmesek de o kadar e, samimi yorumlar, o kadar samimi e, söylemleri var ki çok hoşuma gidiyor. Tanır gibi oldum. Bu da beni mutlu ediyor tabii ki de. Şöyle kenarına birazcık süs olarak tabii ki de yiyeceğiz. Turpumuzdan da koymak istiyorum. İçine de bıraktık. Şöyle kenarına da koymak istiyorum. Ayrı bir görsellik kattı arkadaşlar. Şöyle yumurtalarımız görünsün. Altta kalmışlar. Hepsi görünsün istiyorum malzemelerimizin. Çünkü ona göre hani görüyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hoşunuza gidiyor, yapıyorsunuz. Ya, beğenmezseniz yapmazsınız. Ama genelde beğeniliyor arkadaşlar tariflerimiz. Çok şükür. Şöyle kuzu kulağımızın yaprağını da koyalım. Bilmeyen arkadaşlarımız görsünler, tanısınlar. Sizler de böyle yapın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben bütün hazırlığım bu şekildedir. Kendi e, hani normal günde de hazırlığım böyle özenerek yaparım arkadaşlar. Her şeyim özen, özenerek yapılır. Hiç böyle baştan savma hiçbir şey yapmam ben. Her şeyim böyle güzel güzel yaparım. Lezzetli lezzetli yeriz.
Şöyle güzelce. Biraz pul biber çok yakışıyor arkadaşlar. Ee, size de tavsiye ederim. Sizler de yapın. Tamamdır. Fazlaya gerek yok. Harika oldu. Arkadaşlar bugün tarifimiz çok lezzetli bir kuzu kulağı, yumurtalı kuzu kulağı salatası yaptık. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar sizler de yapın inşallah. Tadına bakın. Farkındaysanız arkadaşlar limon sıkmadım ben. Çünkü limon hiç gerekmiyor. O kadar ekşi ki e, kuzu kulağı yaprağımız çok da lezzetli. E, limona hiç gerek kalmıyor. Limon hatta tadını bozuyor diyebilirim arkadaşlar. E, bu nedenle kuzu kulağı salatamın hiçbir e, şekilde genelde limon sıkmam. E, sirkeyle kullanıyorum ben salatamda. Ama e, pul biber tamamen isteğinize bağlı. Ben biraz yeşillikte seviyorum pul biber. E, o açıdan da katıyorum, karıştırıyorum. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımda arkadaşlar bugün yumurtalı kuzu kulağı salatası yaptık. Dediğim gibi kuzu kulağı salatamız çok fazla var. Birkaç çeşidimiz var. E, ben çok seviyorum. Mevsiminde tüketmeyi de çok seviyorum. E, şansımıza tam topladık. Kar yağdı, <laughs> yağmur yağdı. İyi ki de almışım, dolabıma koymuşum. Böyle güzel güzel yapıyorum. Sizlere de e, sunuyorum, gösteriyorum arkadaşlar tariflerimizi. Hep birlikte inşallah e, yaparız. Olduğu zamanlar sizler de yaparsınız bu şekilde tarifimizi. E, birlikte yeriz inşallah. Arkadaşlar tarifimiz bitti. Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımda kuzu kulağı, yumurtalı kuzu kulağı salatamızı yaptık. E, inşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum e, tariflerim hakkında. Çünkü mutlaka okuyorum. E, mutlaka yorum da yazıyorum arkadaşlar sizlere. E, dediğim gibi tarifimiz çok lezzetli. Çok ama gerçekten kolay ve lezzetli. E, bugün tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize.